6 Şubat 2023 Pazartesi günü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçelerinde gerçekleşen ve toplamda 10 ili etkileyen deprem felaketi büyük bir yıkıma yol açtı. Kahramanmaraş'ın yanı sıra Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Gaziantep, Hatay, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa'yı yerle bir eden depremde dün saat 11 itibariyle can kaybı 31.643, yaralı sayısı 80.278 olarak açıklandı. 158.165 afetzede ise bölgeden diğer illere tahliye edildi. 7.7 ve 7.6 şiddetinde yaşanan depremlerin ardından 2724 artçı deprem meydana geldi. Depremler neticesinde yıkılan bina sayısı 6444, yıkıldı ihbarı gelen bina sayısı ise 11.302 olarak açıklandı. Bölgede uluslararası personelin de dahil olduğu toplam 35.495 arama kurtarma personeli görev yapıyor. Kırklareli'nden de Kırklareli Valiliği AFAD İl Müdürlüğü bünyesinde arama kurtarma ekibi ve Kırklareli Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü personeli görevlendirildi. Bunun yanı sıra gönüllüler de deprem bölgesine giderek çalışmalara destek verdi. Bölgedeki arama kurtarma çalışmaları halen devam ediyor.